Merhaba, ben bugün size veri ön işleme safhalarından olan veri tanımlama ve sindirme kısmından e, E D A'yı yani keşifçi veri analizini anlatacağım. E, temel e, değerler üzerinden işlemlerimize bakacağız. Burada e, Kaggle'da Iris e, database'ini kullandım. E, ekstra bir data, database kullanılmadı. Hmm, Burada ilk başta import ediyorum NumPy, Seaborn ve Pandas kütüphanelerini. Bunları niye kullandığımı biraz bahsetmek istiyorum. NumPy bilimsel hesaplamaları hızlı bir şekilde yapmak için kullanılıyor. Ee, ben bunu Python'da yapabilir miydim? Evet, yapabilirdim. Hatta e, burada diziler kullanılıyor NumPy'da. Aynı Python gibi. Ama burada sadece hızlı olduğu için aslında e, en temel özelliği, yani sadece bu yüzden değil ama en temel özelliği e, burada hızlı işlem, bilimsel hesaplamaların daha hızlı yapılması. E, Seaborn'da e, görselleştirme verinin e, birazdan göreceğimiz şekillerde işte displot, işte e, scatter plot falan gibi görüntülerini e, görmek için oluşturduğumuz bir işlem. E, Pandas peki ne? Pandas e, verilerin keşfi ve temizlenmesi için e, zamanımızı yine e, maksimum verimle kullanabileceğimiz başka bir kütüphane. Ama tabii ki aynı işlemler değil. Birazdan bunları nasıl kullandığımızı zaten Pandas P D ile e, NumPy N P ile kullanıyoruz demiştik. E, bu işlemleri detaylı inceleyeceğiz. Önce kütüphanelerimizi dahil ettik. Sonra e, veri setimizi almak için e, burada bir e, kod parçası yazdık. D F adlı bir e, data sete atadık gibi düşünebiliriz bunu. E, bu şekilde burayı geçiyorum. Bir burada e, verideki ilk beş kaydı gözlemlemek için df nokta head diyorum. E, bunu böyle dediğimiz zaman ilk beş kaydı e, getirebilir. Oraya yazdığımız, içine yazdığımız sayıyla bağlantılı olarak ilk on kaydı e, falan da getirebilir. Burada head yazmayıp sample yazsaydık e, bu sefer de random e, işte üç kaydı ya da random beş kaydı getirecekti. Burada da ilk beş kaydımızı head olduğu için ilk beş kaydımızı görüyoruz. Ee, sonra bize bu e, veri çerçevesinde ya da veri setinde kaç öz nitelik ya da kaç gözlemin olduğunu sormuş. Bunu df nokta shape ile yapıyoruz. Ee, öz nitelik sayısı şuradaki ikinci e, şey beş demesi, yani öz niteliğin beş tane olduğunu gösteriyor. Kaç gözlem var? yüz elli gözlem üzerinden beş tane öz nitelikli işlem yaptığımızı burada anlayabiliyoruz. Peki bu veri çerçevesindeki işte değişkenlerin tipleri, bellekte Kapladığı alanlar, e, bunları nasıl görebiliriz? D F nokta info ile de bunları gözlemleyebiliyoruz. Class olarak zaten açılıyor bu e, kısımda. Pandas'ı kullandığımız için burada böyle bir data frame kısmı var. Sonra yüz elli e, entries'ten oluştuğunu, yüz elli öz nitelik diyemeyiz ona. E, ona daha çok gözlem diyebiliriz. yüz elli gözlemden ve işte yüz kırk tanesinin dolu olduğunu söylüyor. Sıfırdan yüz kırk dokuza kadar değer aldığını söylüyor. Peki e, kaç tane column var? Kaç tane sütun var? Kaç tane öz nitelik var? beş tane öz nitelik olduğunu burada görebiliyoruz. İşte e, öz nitelikleri göstermiş. Burada e, boş mu değil mi? Onun için e, null ya da non-null e, şeklinde göstermiş. Burada yüz elli tane gözlemin her biri için yüz elli tane gözlemin olduğunu ve hiçbirinin boş olmadığını görüyorum. Peki işte type'ları ne bunların? E, D nokta type'la da aslında D type'la da bunu gösterebilirdik ama bu şekilde de gösterebiliyor. Float ve altmış dört, e, float altmış dört olduğunu görüyorum. E, bunun dışında e, evet, hepsinin float altmış dört ama bunun object olduğunu görüyorum. Bu object olma nedeni genellik olarak e, bir string tutması aslında. Burada kap işte bir object'le float altmış dört tipinde dört tane öz nitelikte ve memory'de kapladığı alanın altı kilobayttan fazla olduğunu söylüyor bize. Peki ben bunu e, data frame'i yani almıştım. Ben bunun üzerinden işlemler yapmak, veriyi incelemek için almıştım. Peki onları nasıl inceleyeceğim? Veri çerçevesindeki sayısal değerler için temel istatistik değerlerini gözlemleyelim demiş. Bunu describe ile yapıyoruz normalde. Burada işte e, bunu sayıyor öncelikle, count'unu alıyor. Mean dediğimiz şey ortalaması. Standart sapmasını alıyor. E, minimum e, içerisinde minimum olan değerleri, e, çeyrekliklerini alıyor. İlk çeyreklik, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekliklerindeki değerlerini alıyor ve max değerini alıyor. E, işte buradaki dört öz nitelik için bunların describe'ını hesaplıyor ve transpozunu alıyor. Aslında bu dict'i bizim anlamamız kolay olsun diye biz bunu yataya çevirmiştik. E, bunu bu şekilde kolaylıkla yapabiliyoruz ama birazdan göreceğiz. İşte teker teker de yapabiliriz. Mesela mean'i df mean deyip işte sütunun artık özelliğini verip ya e, bütün sütunlar içinde alabilirim bu değeri. O şekilde de yapabiliriz. Ama böyle toplu gözlemlemek açısından daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Peki burada kaç değer var demiştik. Info ile görmüştük. Ama sadece peki e, değerleri dolu mu boş mu olduğunu görmek istiyorsam df nokta isna nokta sum fonksiyonunu kullanıyorum. Peki burada saydığı zaman sıfır, e, hiçbirinin boş olmadığını görüyorum. Ha, yine data type'ını yazdırmış. Bu bizim e, Veri silme gibi, işte veriyi düzenleme gibi, normalize etme gibi işlemleri yapmayacağımızın da aslında burada bilgisini vermiş oluyor. Eğer öyle olmasaydı bununla ilgili üzerinde işlemler yapmamız gerekirdi. Az önce söylediğim işte değerleri teker teker de bulabiliriz dediğimde tam olarak bundan bahsediyordum. Mesela burada bir korelasyon çıkarma durumu söz konusu. E, korelasyon nedir? İki tane değişkenin birbiriyle alakalı durumlarını, yani ilerleyişlerinin aynı yönde olup olmadığını, e, pozitif, negatif olabilir ama e, bunların ilişkilerini gözlemlemek için, güçlü mü, zayıf mı bir bağlarının olduğunu görmek için. Bunlar şu, şu şekilde oluyor. Korelasyon sıfırla e, bir, işte eksi bir arasında değer alıyor. Bir mükemmel e, eşleşme, mükemmel e, güçlü ve pozitif bir ilerleme demek. Mesela burada e, aynı değerlerin korelasyonun bir olduğunu, mükemmel olduğunu görebiliriz. Mesela baktığımızda burada e, en kötü korelasyonun bu iki değer arasında olduğunu, length ve width arasında olduğunu söyleyebilirim. Bunun da e, sıfır nokta bir olmasından kaynaklı. Eksiyle konunun bir alakası yok. Şurada da mesela burada da var. Burada da işte eksiyle bir alakası yok bunun. E, negatif olduğunu söyler eksi. Ama işte büyüklüğünü e, ben bakıyorum. Mesela burada sıfır nokta seksen yedi var. seksen yedinin iyi bir dağılım olduğunu e, söyleyebilirim. E, bire yakınlaştıkça iyi bir dağılım, güçlü bir dağılım diyorum. Uzaklaştıkça da e, sıfıra yaklaştıkça yani o zaman da kötü bir dağılım olduğunu söylüyorum. Burada baktığımızda yine e, iyi diyemeyeceğimiz dağılımlar var. E, bu dağılımın iyi olduğunu söyledik. En iyi dağılım şu an bu gözüküyor. Sonra bu diyebilirim. Zaten kendisiyle ilişkisi bir olmak zorunda. Ee, kötü dağılımlarda şurada gördüğümüz gibi söz konusu, en kötüsü de width ile length arasında demiştik. Peki korelasyonu daha net bir şekilde görmek istiyorsam bunun için ne yaparım? Heatmap kullanırım, yani ısı haritası. Isı haritası kullanarak da işte korelasyonu daha, hani ben anlatmayayım da şekil bize anlatsın dediğimizde e, Seaborn kütüphanesini kullanarak heatmap çizdirebilirim. Burada e, korelasyon ne işlem yapmak istediğimi korelasyon işlemini yazıyorum. Sonra diyorum ki işte x değeri ne olsun, y değeri ne olsun. Burada korelasyon column value diyorum. İşte iki tarafı da zaten aynı olması gerekiyor ki korelasyonun tam bir şekilde çıkabilmesi için. Bu şekilde baktığımda mesela en iyi durumun açık renkli olduğunu görüyorum. Yani şuralarda iyi gözlemler söz konusu. Zaten şunun bir olduğunu biliyorduk. Yani <clears throat> Buradaki gözlemler mükemmel gözlemler ama şuradakilerin iyi gözlemler olduğunu, yine length ile width arasında olduğunu görüyorum. Buradaki gözlemlerin iyi gözlemler olduğunu söyleyebilirim. Güçlü gözlemler. Ama mesela siyahlaştıkça bu gözlem artık e, güçlü değil, zayıf bir gözlem haline geliyor. Burada da onları görebiliyorum. Zaten bu bir simetrik bir işlem. Aynı, yani bu taraftaki de aynı. Ee, peki bir değerin benzersiz değerlerini görüntülemek istiyorsam bir özelliği yazıyorum ve onu unique e, şeklinde söyleyerek bu içindeki değerlerin işte şu değer, şu değer ve şu değer vardır. Mesela Setosa, işte Versicolor, e, Virginia diyor. Bunların e, bu gözlem için eşsiz olduğunu söylüyor. Yani mesela burada bunlardan farklı bir tane içerikli bir değer bile olsa o da burada çıkardı. Bunların obje türünde olduğunu, nasıl string olduğunu söylemiştim. Diğer bir işlemde ise peki bu e, eşsiz olan değerler kaç tane sorusunun cevabında e, non-unique'le ne unique'le veriyorum. E, bunda işte üç tane eşsiz gözlem olduğunu söylüyor. Şimdi peki bunlar üzerinde e, noktalı bir e, çizim görmek istiyorsam, yani sürekli verilerin görselleştirilmesinde kullanmak istiyorsam, bir dağılım grafiği görmek istiyorsam o zaman Scatter plot e, kullanabiliriz. Scatter plot'un aldığı parametreler, parametreler öncelikle data, kendi datasının hangisi olduğunu almalı. Sonra x ve y değerlerini almalı. E, baktığımız zaman hangi aralıkta yoğunlaştığını buralardan görebiliyorum. Örneğin üç için söyleyebilirim. Büyük ihtimalle bunun ortalaması üçte diyorum. Gördüğüm zaman bu yorumlamayı yapıyorum. Verilerin görselleştirilmesinde bu şekilde kullanıyorum burada. Biraz daha inelim. Peki verinin görselleştirilmesi yanında yoğunluğunun da eklenmesini istiyorsam o zaman e, joint plot kullanıyorum. Frekanslarını da aynı zamanda inceleyebiliyorum burada. E, şöyle aşağı geldiğimde az önce demiştim mesela üçte bir yoğunluk söz konusu. Burada üçün e, frekansının yüksek olduğunu söyleyebiliyorum. Yine aynı şekilde bu tarafa baktığımda da şu noktalarda yoğunluklar yaşandığını görebiliyorum ve bunu da grafik şeklinde getirip okumasını kolaylaştırabiliyorum. Devam ettiğimizde peki evet iki değer kullandım. İşte scatter plot çizdirdim. Onların noktalarıyla alakalı gözlem yaptırdım. Peki üç değerli olursa bu nasıl olur? Bunları mesela e, Burada bir parametre almış. Bu parametre bunun üç tane, az önce bahsettiğim üç tane e, unique değer alan e, ifade. Onları burada üç tane unique değeri ayrı ayrı alarak e, check tekrar scatter plot'ta görebiliyoruz. Bu da yoğunluğunu tekrar hangisinin nerede daha fazla yoğun olduğunu, nerede daha az olduğunu daha iyi görmemizi sağlıyor. Şimdi az önce gördüğümüz ve söylediğim üç tane işte eşsiz değeri olan ifadenin peki eşsiz değerlerinde kaç veri var? E, bu eşsiz değerlere karşılık gelen verileri görmek istiyorsam işte e, her bir değer ve karşısında e, ondan kaç tane olduğu bu şekilde value count'la yazılmış oluyor. Evet, başka bir aşamaya geldiğimizde e, bizim bu E D A için kullandığımız en e, etkili gözlemlerden olan violin plotu, e, en etkili gözlemlerden olan violin plotu görüyoruz. E, violin plot aslında bizim tek bir değil birçok işlemi yapmamızı sağlıyor. E, peki bunlar ne? Öncelikle şurada işte e, çeyreklikleri görebilirim. Buradan frekansını görebilirim. İşte değer aldığı değerlerin yoğunluklarını görebilirim. Yani burada tek bir ifade yok. Eğer mesela buralara doğru uzuyorsa buradan alt e, aykırı alt ve e, üst aykırı değerleri bile görebiliyorum. Yani bu bizim kullandığımız en faydalı ifadelerden bir tanesi. E, burada y parametresini işte width'ine alıyor ve data değerini alıyor. Violin plotunu çizdiriyor bu şekilde, keman grafiği. Ee, normal bir dağılım olup olmadığı ile alakalı bize fikir veriyor. Normal dağılımın görüntüsü, işte e, ortalama değeri falan onları görüyoruz. Üst ucunu ve alt ucunu görebiliyoruz. E, bunun normal dağılımın işte sağa yatık, sola yatık olduğunu da aynı şekilde buradan görebiliriz. Bir diğer ifadeyle e, şöyle söyleyebilirim. Hem e, bunların dağılımını görmek istiyorsam, hem sütun grafiğiyle yorumlarını gö- görmek istiyorsam bu sefer displot kullanıyorum. Displot'un parametreleri de e, burada data frame'in işte dizileri öz niteliklerinden alıyor. E, ikinci parametre olarak bins on altı görüyoruz. Bins on altı demek on altı sütun al demek. Burada sayı, sayılabilirse on altı sütundan oluştuğunu görüyoruz. Dağılımlarını gösteriyor ve rengini seçebiliriz farklı farklı. Burada da bunu görüyoruz. Görselleştirme açısından çok yararlı.
Ee, peki violin plot az önceki gibi tek parametre almak zorunda mı? Hayır, değil. Ee, mesela burada iki parametre almış ve bu e, üç tane öz nitelikten oluştuğunu biliyordum. üç öz niteliği ve işte width'i. Width'inin yoğunluğu, işte e, ortalaması, alt çeyreği, üst çeyreği, her şeyini buradan e, bir tek grafik üzerinden görebiliyorum ve hepsinin işte ortalama değerlerini, e, hepsinin normal dağılıp dağılmadığını bu e, değerler üzerinden izleyebiliyorum. Bir diğer e, çizmek istediğim grafikte e, bu grafikti. E, elliye üç bir grafik çizmemizi bizden istiyor ve bunu count plot'la yapmamızı istiyor. Peki count plot bize ne sağlıyor? Oran görselleştirmeyi sağlıyor. Mesela burada e, az önce de gördüğümüz elli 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 idi. Mesela hepsinin değeri aynıydı. E, o zaman üç tane grafik ve bunların e, oranları üzerinden görselleştirmesini görüyoruz. E, az önce Scatter Plot'u görmüştük. Scatter Plot bize e, bilgi veriyordu frekanslarıyla alakalı falan. E, peki bunları Joint Plot üzerinden nasıl yapıyorduk? Joint Plot'ta da yine bu şekilde yapılıyor. Ee, X parametresine işte data frame'in bir öz niteliğini, ikinci e, parametreye data frame'in ikinci öz niteliğini koyarak yüksek bir şekilde gözlemlerimizi yapıyoruz. Peki bu e, az önce e, burada joint plot'ta gördüğümüz karışıklığı nasıl derleyebiliriz? Onu da bu şekilde birleştirerek yükseklik alçaklık üzerinden bazı e, öz nitelik görselleştirmesi yapabiliyoruz. Peki burada kind kite dediğimiz için bu e, görseli görmemiz mümkün oluyor. Bunu da unutmayalım. E, yine Scatter plot üzerinden e, iki öz niteliğin karşılaştırılması var. Burada işte hangi değerlerde var olup hangi değerlerde pik olduğunu, hangi değerlerde yoğunlaştığını görebiliyorum. Ee, peki Scatter plot'a işte üçüncü bir e, eleman verirsem o zaman onları da böyle gruplandırmış gibi, group by gibi görebiliyorum. E, line plot, burada line plot'un özelliklerini doğrusal regresyon çizgisi çiziyor ve e, çizginin etrafında katmanlar gibi görünen şu şekilleri görüyorum. O da bize güven aralığıyla alakalı bilgi veriyor. E, yine iki tane değer alan ve datayı aldığımız bir grafik daha. E, peki az önce söylediğim data frame üzerinden bazı e, şeyleri NumPy kütüphanesi kullanarak yapabiliriz demiştim. Data frame'in burada korun, e, korelasyonunu hesaplıyor. Korelasyonu iki tane değer olması gerekiyor.
E, bu hangi iki değer? E, length ve width üzerinde en iyi gözlemlerin olduğuydu hatırlarsak. E, onlar üzerinde görselleştirme yapmış. Peki burada yeni bir sütun oluşturmamızı istiyor. Length'in iki tane petal length ve sepal length'in e, toplayıp total length diye bir şey oluşturmamızı istiyor. D F total length eşittir E, D F petal length artı D F sepal length dediğimizde yeni bir sütun oluşmuş oluyor. Onu da kalıcı olarak yaptığımızı burada D F diyerek görebiliyoruz. Mean demek ortalama demek. İşte değişik buradaki öz niteliğin ortalamasını alıyor. Buradaki öz niteliğin standart sapması, e, maksimum değerini bu şekilde alabilirim. E, bir sonraki aşamada işte e, bir öz niteliğin beş buçuktan büyük olduğunu, yani length öz niteliğinin sepal length'in beş buçuktan büyük ve türünün e, setosa olmasını istiyor. Burada setosa yazmış bir şey, veri setinde bir sıkıntı var. Normalde iris setosa yazıyor. Şuradan da görebileceğimiz gibi. E, bu özelliğin iris, bu özel öz niteliğin iris setosa olması ve length özelliğinin beş buçuktan e, sepal length özelliğinin beş buçuktan büyük olmasını istemiştim. Onu da burada yaptığımızda, sıraladığımızda üç tane değer dönmüş oluyor bana. Ee, petal length'in beşten küçük ve türünün Virginia olan gözlemleri e, istiyor. Burada da bunu bu şekilde yapıyoruz. E, data frame nokta query bir sorgu yazmak istediğimiz zaman e, ve bunu tırnak işareti içinde length'inin küçük olması beşten ve species'ın e, iris Virginia olmasını istiyorum. Peki bunları nereden alacak? Petal length demiştik. Onu e, petal length'ten, işte sepal width'ten ve e, sepal length'ten almasını istiyorum. Onları da aldığım gözlemleri bu şekilde ekrana yazdırıyorum. Az önce gruplama ile alakalı bir şey söylemiştim. Şimdi onların üzerinden işlemleri görüyorum. Ee, bir e, bir öz niteliğin ortalamaları üzerinden e, grup, aslında ortalamaları üzerinden değil, gruplanmış özelliğin ortalamalarını istiyorum. Şimdi iris setosa, iris işte üç e, tane burada değişik e, isim var. Onlar e, spe, species'ın e, şeyi e, eşsiz unique değerleri, species, e, species'ın e, eşsiz değerlerinin ortalamalarını alıyorum burada. E, bunları işte diğer öz niteliklere göre veriyor ekrana. Yine aynı şekilde e, az önceki öz niteliğimizin petal length'inin e, standart sapma e, Standart sapma değerini yazdırmamızı istiyor ve her bir değerin teker teker group by'la e, alarak teker teker değerlerini bu şekilde yazdırabiliyoruz. Tipini vesaire bunları da aşağıda görebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.